Checking me out. Yeah, I see they eyes checking me out. Yeah, they checking me out. Checking me out. I'm so fly, got them checking me out. Yeah.
I know you hate to see me coming, but love to see me leave.
Eski kasamızın kapağını çıkardık.
Şeffaf koyduk yani.
Evet, şeffaf ölçülerde internetten linkini atarım. Şeffaf plexi 3 milimetrelik kalınlığında plexi siparişi verdik ölçülerine. Ve gördüğünüz gibi şuralardan vidaladık. İçine de öncesinde Aerocool'un RGB adreslenebilir CPU fanını koyduk. O da ışıkla çok güzel yanıyor ve içine LED döşedik. Şimdi onu deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bağlantıyı yaptık adaptörle. Evet, şu anda sadece dışarıdan çalışıyor. Onu içeri alacağız ve Molex bağlantısıyla çalıştırmaya çalışacağız. Böylece arkadaşlar bilgisayar kapandığında kapanacak. Açıldığında yine açılacak. Şimdi prizle de bu adaptörle de çalıştığını göstermek için bağlıyoruz. Ama bunu Molex'le yapacağız daha sonra. Bakalım nasıl yanacak. Kasayı içeri getirdik. Şimdi bir de fanları da çalıştıralım. Evet. Şu şekilde. Görüyorsunuz, gece daha da güzel duracaktır bu. Eski kasamızı böylece yenilemiş olduk. Harika bir şey oldu. Hem fanımız hem de içindeki RGB'ler. Burada kamerada dalgalı gözüküyor ama değil aslında. Sabit renk duruyor. Herhalde kameranın algılamasından dolayı böyle. Bir de bunu bu ledler için kontrolcü takılıyor. Biz ondan almadık şu anda. Sadece sabit olarak bağladık. Tek renk yanacak. O şekilde de yapılabiliyor. Kontrolcü alıp kumandayla bastığınız zaman renkler değişiyor ya da yanıp sönme tarzında da yapabilirsiniz. Biz sabit renk istediğimiz için böyle yaptık şu anda. Bir de elektriği Buradan adaptörden alıyor. 220 volt yazıyor. İçeriden almaya çalışacağız. Molex bağlantısı yapacağız. Öyle de yaptığımız zaman bilgisayar açıldığında açılacak, kapandığında kapanacak. Böylece canavar gibi yeni kasa olmuş olacak. Eski kasa yeni olmuş olacak. Evet, bir de gece çekimleri yaparız. Gece nasıl duruyor? Bu şekilde.
Bu erkek değil mi?
Evet.
Sarıyla siyah bak. Sarı yanında siyah kablo değil mi?
Evet. Oradan alacak elektriği.
Ha.
LED'leri öyle yakması lazım.
Bak şimdi şu. Şu ikisi değil mi?
Evet, 12 volt mu?
Ha.
Oradan elektriği alacağız. Adaptörü iptal edeceğiz. Yani oradan LED'lerin yanması lazım.
Şimdi
12 volt bağlantıları. Bunu uzatmak için yapıyor. Uzatma kablosu gibi bir şey. Kablo kısa geldiği için uzatacağız şimdi. Evet, sağlam şekilde kablo uzadı şimdi. Bunları da
sonra keseceğiz onları da.
evet, ucu bantlanabilir onun, elektrik almasın, bir yere değmesin diye. Şimdi adaptörden sökeceğiz.
Önce şöyle yapalım. Sıkmadan kuşları değdiririz.
Denemek için.
Ha.
Evet. Bakalım çalışacak mı? Elektrik gelecek mi?
Evet.
Kapalı güç kaynağı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, kasa çalıştı. Değdirelim bakalım elektrik gelecek mi? Yandı.
Allah'ım güzel Allah'ım ha.
Evet. Evet, oldu. Bakın. Artık Molex'ten gücümüzü alıyoruz. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Artık bilgisayar açıldığında açılacak, kapandığında kapanacak.
<laughs> Sarı şey sarı cereyan. Şöyle bir çıkın atayım ona.
Evet.
Bunu şimdi içeri alacağız, tamam mı?
Evet, içeri alınca artık işlemimiz tamamlanmış olacak.
İşte.
Evet, tamam. Ve elektrik almadığı sürece sıkıntı yok.
Heh. Tamam, şimdi bunları sökeyim, içeri alayım.
Evet, dışarıdaki uçları içeri alacağız.
Çözdük mü?
Evet.
<laughs>
Bu işi de çözdük. <laughs> Eski kasa nasıl yenilenir? Sizin de eski kasanız varsa bu şekilde yenileyebilirsiniz. Yani bu kapak ortalama 50-60 lira tutuyor. Fanınız da varsa böyle ışıklı led med çok güzel durur. Gece çekimini de yaparız. Karanlıkta gece nasıl duruyor? Daha belli olur o zaman.
Premiumbeat.com.
Pop, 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 pop your head.
Premiumbeat.com.
Kabloyu güzelce yerleştirdiğimi artık kasa açılınca çalışacak. Kapanınca o da kapanacak. Böylece iki işten kurtulmuş olduk. Priz tak çıkar işinden artık bilgisayarla entegre hale geldi sistemimiz.
Açıyoruz. He?
Tamam, açalım. Evet. Bilgisayar açıldığında açılıyor. İçine bakın ne kadar aydınlık. LED'ler.
Daha güzel ışık sanki verdi değil mi? Dışarıda hani koyduk ya.
Evet, karanlıkta daha da güzel duruyor.
Evet evet. Şöyle.
LED'ler şurada.
Hakan becerdik be.
Evet.
He? <laughs>
Bu işi de başardık.
Vallahi.
<laughs> Yaparız dedik, yaptık.
Eski kasayı.
Yeniledik.
He, kaç bakayım? 2000, 2003 kasa.
2003'ün kasasını 17 yıl ileriye götürdük.
Evet.
Tabii daha buna eklemeler de yapılabilir. Bazıları önleri de söküyor, oralara fan takıyorlar. Ama sadece fan aldık, işlemci fanı ışıklı olsun dedik ve içini ışıklandırmak istedik. O kadar detaylı yapmak istemedik. Yani bu da yeterli oluyor. Böyle yan koyarsanız zaten önü falan gözükmez. Tabii soğutma istiyorsanız önüne de fan ünitesi yapabilirsiniz. Bu şekilde kasamız şıkır şıkır oldu. Yani gece de açtığınızda içi günlük güneşlik olacak bu şekilde. Her türlü detayı gözüküyor. Eğer kasanın içini de yenilersek anakart falan, ışıklı RAM'ler, ışıklı ekran kartı daha da kasayı güzel gösterecektir. Şimdi bir tek geriye gece çekimi kaldı.
Tamam.
Bir de şimdi bundan sonra gece çekimini atarız. Böylece bitiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet.
Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gece çekimi de yapacağımızı söylemiştik. Şu anda ışıklar açık. Şeritleri de mavi şeffaf şeritleri de çıkardık. Hiç yokmuş gibi duruyor.
Hı hı.
Ama var. Bakın. Şıkır şıkır. Şimdi ışıkları söndürelim. Nasıl olacak karanlıkta? Oo, şuraya bak. Gece lambası gibi.
<laughs>
Lamba gibi yanıyor.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.